Arkadaşlar merhabalar. Bugün 18 Şubat. Bugün dalgalar TYT ve AYT'den çalıştım. Işık akısı çalıştım. Zaten hani niye bu kadar kısa konular diye soruyor olabilirsiniz TYT fizikten. Her gün işte öyle bir konu başlığı bitirecek şekilde MSÜ'ye kadar bitiriyorum. Ki daha kolay oluyor. Bir anda optik çalışmak yerine akı, işte sonraki gün daha hangi konu başlığı geliyorsa onu tekrar edip bitiriyorum. İş güç enerji çalıştım AYT'den. Haritaları tekrar ettim şimdiye kadar işlediklerimi. Paragraf çözdüm. Destek hareket sistemi çalıştım. Mitoz çalıştım. Tekrar ettim daha doğrusu. Noktanın analitiğini çalıştım. Trigonometri çalıştım. Trigonometri işaretlerken yanlışlıkla türevi de işaretledim. Ben bugün türev çözmedim. Polinom çalıştım ve temel kavramları çalıştım. O kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.